Yine Halil Ülker Bey'i okuyorum herhalde.
Hocam isterseniz sırayla devam edelim.
Libya'da Köroğlu Türkleri Derneği. Ha, evet, buyurun buyurun.
E, atlamamış olmak adına diğer arkadaşlarımızın sorularında. E, hocam hem Nail Çelebi Bey'in hem de Dilek Göğebakan hanımefendinin e, aynı soruyu sorduğunu görüyorum ben. E, Türk Birliği ya da Türk Devletleri Birliği e, sizin için mümkün müdür? Bu yolda neler yapılmalıdır?
Ee, tabii soru soru bizi tebessüm ettiren bir soru. Soru e, soru bizim çok erken yaşlarımızdan itibaren aşina olduğumuz bir soru. Tabii zaman değişiyor, çağ değişiyor, vatandaşlık algıları değişiyor, devlet yapıları değişiyor. E, otuz sene öncesinin dünyasını düşünün, bugünün dünyasını düşünün. otuz sene sonrasının nasıl olacağına dair e, birbirinden farklı projeksiyonlar çok farklı şeyler söylüyor. Dünyanın nereye evrileceğine bağlı bu. Bugün işte size anlatmaya çalıştığım şeylerden bir tanesi de Türk Keleşi Türk Konseyi'ydi. Türk Konseyi'nin emekleme zamanını geçtik. Türk Konseyi artık yürüyebiliyor. Ama ne zaman koşacak, ne zaman maraton koşacak sorusunun cevabı sadece Türkiye ve Türkiye'nin performansına bağlı değil. Çünkü bu sadece bizimle alakalı bir mesele değil. Bu adı geçen bütün kardeş ülkelerimizle de alakalı bir mesele. Onların da nereye evrileceğiyle alakalı. Yani e, biz biliyorsunuz e, doksanlı yıllar boyunca çok telaffuz edilen abi kardeş retoriği çok sahada işleyen bir retorik değil. Eşitler e, retoriği bugün artık konuşulabilen retorik. E, diplomaside eşitler arası her şey gerçekleşiyor. Dolayısıyla bu kardeş ülkelerimizin hepsi bağımsız, müstakil, e, demokratik e, mecrada ilerlemeye çalışan ülkeler çoğu. Dolayısıyla onların nereye evrileceği bu sorunun cevabının önemli bir puzzle'ın önemli bir kısmı. Türkiye'nin nerede duracağı önemli. Çünkü dünya nereye akarsa aksın, dünya yıkılıp tekrar kurulsa da Türkiye Türk dünyasının merkezinde ana gövde olma yapısını sürdürecek. Allah'tan ümidimiz o yönde. Ee, ama e, diğer ülkelerin nereye evrileceği çok önemli. Bir de bu meseleye e, akraba unsurlar, dost unsurların dahil olma çabası var. E, belki, belki biraz iyi konuşuyorum ama yarının ne getireceği belli olmaz. E, Türk Konseyi'ne belki Libya'da katılmak isteyecek. E, Türk Konseyi'ne belki Macaristan gözlemci ülke değil ama ben tam üye olayım diyecek. Bunlara ne cevap verileceğiyle de alakalı Türk Konseyi'nin nereye evrileceği. Dolayısıyla onu hep beraber göreceğiz. Ama ne yapılması lazım deniyorsa herkesin elinden gelenin en iyisini kendi sahasında yapması lazım. Bunun beylik cevabıdır.